Antakya yöresine ait patlıcanla yapılan iri iri patlıcanların arasına soğanlar, domatesler, biberler yerleştirilmiş bol sarımsaklı güzel bir yemek yapacağız. Niye mi yapacağız? Şeyh Mualla yapıyoruz arkadaşlar. Öyleyse ne diyoruz? Kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Hemen videoma geçiyorum. Öncelikle bir bardak yeşil mercimeği güzel bir şekilde arkadaşlar ayıklayıp bir bardak suyla, iki bardak suyla ıslıyoruz. iki saat kadar bu suyun içerisinde beklesin. Ondan sonra yemeğimizin içerisine alacağız. Bu arada biz de neler kullanacağız bakalım. üç dört tane güzel patlıcan kullanacağız arkadaşlar. üç tane domatesimiz var. Yine mercimeği atacağız içerisine. Soğan var. Bir tüm baş sarımsak ve harika güzel bir tahtamız var. Onun üzerinde hemen ben küçük soğanlar da ilave etmek istedim. Gerçekten pazarda bu hafta çok çok güzel soğanlar vardı. Küçüklerine de seçmemize izin verdiler. Bol bol seçtik. Bundan bir sekiz on tanesini içine atmak istiyorum. Bir tane de baş soğan doğrayacağım. Böyle kalın kalın doğrayın, piyaz şeklinde. Tenceremizin içerisinde lezzeti bulunsun. Zaten sarımsak, domates, biber bir araya geldiği zaman soğanla birlikte o muhteşem kokuyu alacaksınız. Biberlerimizin de içindeki çekirdekleri çıkartıyoruz. Dörde bölelim, böyle kızartma yapıyormuşuz gibi. Çok çok minik minik doğramayalım. Bir tane de kapya biberi kullandım. Onu da çekirdeğini alıyoruz. Dörde bölüp hafiften şöyle iri iri doğrayalım. Hepsini bir kabın içerisine alalım arkadaşlar. Burada birbirleriyle karıştıracağız. Daha sonra tenceremizin içerisine alacağız. bir kilo kadar patlıcan kullandım. Bu tarif arkadaşlar bir kilo patlıcan için geçerli. Siz miktarınızı azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. bir kilo olduğu için zaten paralel olarak kolay bir şekilde azaltıp çoğaltma yapabilirsiniz. Patlıcanlarımızı soyuyoruz. Her tarafını soyalım. Aralıklı siyahları kalsın tabii ki. Yemek yaptığımızı biliyorsunuz onları. Patlıcanımızın asıl orijinal kesimi bu şekilde arkadaşlar. Ama siz istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Yuvarlak yuvarlak da yapabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde yapmak istedim. Gene kenar köşelerini de tabii ki oyuna dahil ettim. Onları da atacak değiliz. Gayet güzel, lezzetli, kıymetli şeyler. Her birini değerlendirmek istiyorum. Sizler de kesinlikle öyle yapınız. Doğrama şekli bu şekilde iri iri, sanki kızartıyormuşuz gibi olacak. Üzerine de biraz tuz ekleyelim. Bu patlıcan arkadaşlar çekirdeği yok ama gerçekten acıymış. O yüzden biraz tuzun içerisinde on beş yirmi dakika beklesin. Hiç çekirdeği yok. Aslında çekirdeği olmayan patlıcanlar için acısı olmaz falan derler ama hem suyu siyah çıktı hem de acısı vardı. Ben böyle bir tanesini ısırdım.
O yüzden mecburen tuzlu suyun içerisinde biraz beklettim. Domateslerimizi güzel bir şekilde soyuyoruz. İsterseniz sıcak suyun içerisine batırın, hemen bir şoklayın, soğuk suyun içerisine koyunca kabukları çıkacaktır. Onları da güzelce baş kısımlarını ve alt kısımlarını aldıktan sonra soyup güzel bir şekilde doğrayalım. Eğer doğranmışınız varsa kavanozların içerisinde onlar da bitsin, isterseniz onları kullanın. Çünkü artık mevsimi yavaş yavaş yaklaşıyor. Bu kısımlarını da alalım. Çünkü bu domateslerde arkadaşlar orta kısımlarında böyle bir sertlik oluyor. Sanki ağacın orta kısmıymış gibi. Lezzeti de olmuyor oraların. Oraları da almanızı tavsiye ediyorum. Naçizane tabii ki. Buraya kadar geldiyseniz de videomu beğendiğinizi düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp minicik bir emoji, güzel bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Herhangi bir ücret talebimiz yoktur. Domateslerimizi de güzel bir şekilde doğradık. Biberlerin üzerine atıyoruz. Bir tüm baş sarımsağı da ekleyeceğiz. Bu sarımsak zaten beni benden aldı. Çok güzel çıktı. Arasak bu şekilde çıkmaz. Çok büyük çıktığı için de biraz ortadan ikiye böldüm. İsterseniz tüm tüm atın, isterseniz küçük yapın. Ama içinde illaki bir baş sarımsak bulunsun arkadaşlar. Hepsini ortadan ikiye böldüm. iki üç tanesi küçüktü, onları direkt olarak attım. Bu da çok lezzet verecek. Tamamen şifa. Böyle bağışıklık sistemimizi, metabolizmamızı güçlendirecek şeyler arkadaşlar bunlar. Güzel seçe seçe, ayıklaya ayıklaya yapalım. Afiyetle yiyelim. Tuz, kimyon ve kırmızı pul biber ekledim ben. Siz istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Mercimeğimizi de şöyle bir hafiften yıkadık. Onları da ekliyoruz. Şeyh Mualla burada devreye giriyor. Alışa gelmiş olanın dışında arkadaşlar mercimeğimizi de koyduk. Şöyle bir karıştıralım, harmanlayalım. Daha sonra tenceremize sıralar halinde dizeceğiz. Şeyh Mualla'nın özelliği de bu. İçerisinde et kıyma yok mu derseniz arkadaşlar mercimeğin zaten kıymadan daha üstün hatta yani. Bir vitamin değeri var. Dolayısıyla bunu baz almışlar ve gerçekten o koku, o lezzette hiçbir et kıyma aramıyorsunuz. Ben yine de yanına bulgur pilavı ve biraz tavuk haşladım, onu dittim üstüne. Hemen şöyle güzel bir şekilde bir sıra koyalım. Üzerine yıkadığımız, tuzunu arıttığımız, karasını akıttığımız, acısını akıttığımız patlıcanlardan birer ikişer sıra dizelim. Daha derin, daha büyük bir tencerede yapmak isterseniz de yapabilirsiniz. Benimki kapağı biraz zor kapandı ama piştiği zaman gayet güzeldi. Ben her zaman bu şekilde yapıyorum. Bu kadar orantıda yapıyorum ve hep bu şekilde oluyor.
Bu arada Antakyalılar biz nasıl yapıyoruz? Beğendiniz mi? Sizin de yorumlarınız benim için çok çok önemli. Siz daha değişik nasıl yapıyorsunuz? Bunları yazarsanız yoruma çok çok mutlu olurum. İkinci sıraya da güzel bir şekilde tekrar koyuyoruz malzemelerimizi. üç dört sıra da yapabilirsiniz arkadaşlar. İnce ince sıralar halinde de dizebilirsiniz. Ben dört sıra yaptım. Yeterlidir. Soğanlarım da çok güzel oldu. Yani arasak bulamayız. Bulduğumuz zaman da hemen alıyorum zaten. Hiç kaçırmıyorum. Onları da güzel bir şekilde içine koydum. Normalde orijinalde doğrama soğan vardır. Ama böyle tane soğan yoktur. Bunu da ilave ettim arkadaşlar. Orijinalin dışında durumumuz bu. Tekrar en üst kısmına patlıcanlarımızı güzel bir şekilde dizeceğiz. Ve bunun üzerine biraz zeytinyağı olursa çok daha güzel olur. Ben zeytinyağı kullandım. Çok lezzetli oluyor. Ve bu pişerken arkadaşlar evin içerisinde böyle bir hoş geziyorsunuz. Bir, bir buçuk saat içerisinde pişecektir. Çünkü kısık ateşte pişireceğiz. Az bir suyunu vereceğiz. Böyle sulu çorba gibi bir yemek değil. Ana yemek babında ama az sulu. Suyunu çekinceye kadar bakalım, dikkat edelim. Ben altını yaktım, zeytinyağısını verdim. Üzerine de bir tane porselen gene yerleştirin siz, böyle benimki kadar çok olursa. Yerleştirin, ağırlık yapsın. Piştiği zaman zaten normal olacaktır. Gördüğünüz gibi hemen üzerine biraz da su ekliyorum. Çok böyle cıppıl cıppıl bir su olmasın. Çekeceği kadar bir su olsun. İncecik incecik bakalım. Kapağımız bu şekilde ama biraz sonra, yani bir saate, bir buçuk saate kapanacak güzel bir şekilde. üç tane tavuk döşünü de arkadaşlar haşladım, soğuttum. Onları da dittim. Çok az bir bulgur pilavıyla Şeyh Mualla'nın yanına yaptım. Normalde biliyorsunuz diğer yaptıklarımı paylaşmıyorum ama bu denk geldiği için, tamamen etsiz bir yemek olduğu için bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi kapağımı alıyorum hemen. Ağır bir kapak koyun, dolma pişirir gibi. Kendi suyunda yavaş yavaş pişsin, o güzelim kokular her tarafa dağılsın. O lezzet her biri birbiriyle kaynaşsın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? İnsanın ağzının suyu akıyor yani. Buradan şimdi ben tabağıma güzel bir şekilde servis gibi size ikram edeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Bana bir puanlama yapın. Çorba, büyük iri çorba kasemin içerisine koyacağım.
Mercimekler arkadaşlar e, araştırın. Her yere sorabilirsiniz. Mercimeğin bir kıyma vitamini, hatta kıymadan kat be kat daha üstün bir vitamini olduğu bilinir. Dolayısıyla mercimek çok önemli. Mercimekli yemeklerde genelde et kıyma olmaz. Bunu da size bir dipnot olarak söylemek istiyorum. Servis tabağıma şöyle hemen çorba kasemi ters çevirdim. İçerisindeki şeyh mualla duruyor. Ve yine ben bulgur pilavı ve tavuk yapmıştım. Onu da hemen kenarına koydum. Bu şekilde servis yaptım. Yapan arkadaşlarıma, yiyenlere afiyetler, ballar, şekerler olsun arkadaşlar. Dediğim gibi abone olmayı, kanalıma yorum yapmayı unutmayınız. Tamamen sizler için yaptıklarımı sizlerle paylaşıyorum. Düşünceleriniz benim için çok çok önemli. Malzeme listem her zaman olduğu gibi videomun altında olacak. Oradan da bakıp siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok güzel oldu, çok lezzetli oldu. Özellikle soğanlar tüm tüm olması, patlıcanın güzelliği, mercimeğin lezzeti. Hepsi birbirinden güzel oldu arkadaşlar. Selam ve dua ile kalın. İnşallah hepiniz evinizde yapın istiyorum. Bu güzel lezzetin tadına varın istiyorum arkadaşlar. Güzel bir ana yemek oldu. Selam ve dua ile kalın.